Hepinize merhaba arkadaşlar. Size bir gösteri yapacağım. Bunu 67 abonede vereceğim arkadaşlar. Şöyle ekranımıza geçelim. Evet, bakın şimdi. Evet. Arkadaşlar nereye bakarsam bakayım oraya şimşek çarpıyor. İstersen yere, istersen havaya, istersen. Bunu arkadaşlar kaç abonede veririm? 67, evet. Olursak vereceğim, söz diyorum size. 80 abonede de baktığın kişiyi uçurma vereceğim. Onu 80 aboneyi yapalım. İkisini birden vereceğim. 80 abone gelirse direkt. Ama gelmezse ya sadece yaparım. Şimşek gösteririm. Ama onu da istiyorsanız tabii ki de. Bakın şimdi. Size bir Bobby gösterisi yapacağım. Evet, bekleyin. Evet, başlıyoruz. <laughs> Gördüğünüz gibi, bir dakika. Evet, yapıyorum gösteriyi. Oo. Arkadaşlar bunu şimşek bunu 67 abonede vereceğim baktığı yere. Hadi görüşürüz baba.